10.000 YTL alacaklandırırken bankalara 9.000 YTL borçlandırıyoruz. Olağan dışı gider ve zararları da 1000 YTL borçlandırıyoruz. Alacak senetlerinin tahsiline ilişkin kaydı yine ekranda görüyorsunuz. Alacak senetlerini 5000 YTL'lik senedi 4000 YTL olarak tahsil ettik. Makine tesis cihazların satış kaydını yine ekranda görüyorsunuz. Daha sonra borç senetlerinin 17.000 YTL olarak ödenmesini yine ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önce söylediğimiz gibi 5000 YTL artı 900 YTL bir tasfiye gideri yapılmıştı. Bunu da yine bankadan ödedik. Bunu da ekranda gördünüz. Tasfiyedeki çıkan KDV'lerin beyan edilmesi kaydında yine gördük. Ödenecek çıkan vergiler 180 YTL idi. Bunu da bankalardan ödedik. Daha sonra maliyet hesaplarında yer alan 5000 YTL'lik tasfiye giderini gelir tablosu hesaplarına aktardık. Bunu da ekranda yine görüyorsunuz. Aynı zamanda yansıtma hesaplarını kapattık bildiğiniz gibi. Daha sonra ise bütün kar ve zararları 690 dönem kar zarar hesabına devrederek kapatıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi dönem kar zarar hesabını 7000 YTL borçlandırırken diğer olağan dışı gider ve zararları 2000 YTL, genel yönetim giderlerini 5000 YTL alacaklandırmış oluyoruz. Daha sonra gelirleri ise yine dönem kar zararına devrettikten sonra tasfiye sonunda 5000 YTL dönem zararı ortaya çıktı. Şimdi ise tasfiye sonu bilançosunu görelim. Tasfiye sonu bilançosunu ekranda da gördüğünüz gibi bilançonun varlıklar kısmında 2000 YTL bankada yer almaktadır. Öz kaynaklar içinde sermaye 10.000, yasal yedekler